Sağlık turizmine yeni başlayan acentelerde en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan ne zaman hasta getirmeye başlarım, ayda kaç hasta getirebilirim sorusu oluyor. Bugün bu soruya cevap vermeye çalışalım. Acenteler kliniklerle anlaştıktan sonra hemen reklam çalışmalarına başlayıp hasta getirtmeye çalışıyorlar. Fakat buradaki altyapı eksikliklerinden dolayı maalesef çok da başarılı olamıyorlar. Buradaki en önemli problemlerden bir tanesi hazırlıklı olmamaktan kaynaklanıyor aslında. Doğru bir internet siteniz var mı? İlk önce buna bakmamız lazım. Landing page'leri oluşturulmuş, doğru bir şekilde kurgulanmış, Tag Manager'dan Google Analytics'ine, Google Ads hesabının tüm dönüşümleri kurulmuş mu? Facebook, Instagram entegrasyonları yapılmış mı? Conversion A P I'leri yapılmış mı? Tüm bunların oluşturulduğu bir internet sitemiz var mı? İlk önce buna bakmamız lazım. Bunun olduğunu varsayalım. Doğru bir ajans buldunuz, bize bir başkası. Fark etmez. Doğru bir ajans buldunuz ve bir reklam bütçesi oluşturdunuz. Bunları oluştururken bir satış ekibi kurdunuz. İngilizce, Fransızca, İtalyanca vesaire. Bunları da kurguladınız. Şimdi burada hesap kitap yapalım. Ne zaman hasta getirmeye başlarsınız? Bunun aslında tam bir tarihi yok ama ortalama olarak müşterilerimde gördüğüm süreçleri size anlatabilirim. Yani deneyimlerden bahsedebilirim. Satış ekibinin ortalama olarak müşteri ikna etmeyi öğrenme süreci iki üç ayı alıyor. Çünkü ne kadar eğitim almış olursa olsun, ne kadar bu konuda tecrübeli olursa olsun, hastalarla görüştükçe, hastaları doğru insanla ikna ettikçe, ikna ettiklerini görmeye başladıkça aslında buradan hasta nasıl getirilir süreçlerini öğrenmeye başlıyorlar. Buradaki süreç çok önemli ve genel olarak iki üç aylık süreç içerisinde ki acentelerimiz hasta getirmeye başladığını söyleyebilirim. Çünkü bu süreçte reklamlarınız devam ediyor. Eğer önceki videolarda izlediyseniz acentelerin nasıl aslında tam anlamıyla bu konuya profesyonel olarak başlamaları gerektiğini, nasıl altyapılar kurmaları gerektiğinden bahsetmiştim. İşte bu sistemde internet siteniz yapıldı ve satış personelleriniz de doğru bir şekilde insanlarla iletişime geçerek aslında onları ikna etmeye başladılar. Doğru bir reklam bütçesi harcamaya başladınız. Ayda altmış, yüz, yüz elli, iki yüz bin lira civarında bir reklam bütçesiyle başladınız bu işe. Bu bütçelerle eğer ülkeler doğruysa, reklam kurguları doğruysa ve satış personeliniz minimum yüzde beş satış oranını yakaladıysa, ki bu çok önemli bir orandır. Çünkü hani yüzde dört, yüzde üçler okey ama yüzde beşi biz alt limit olarak görürüz. Gelen biz üç ay içerisinde ortalama yüz elli iki yüz bin lira ya da üç yüz bin lira reklam bütçesini harcadık ve elimize bin tane, iki bin tane data geldiğini varsayalım ki ortalama bu datalarda gelecektir bu rakamlarda. Bu datalarda eğer biz bin datada yüzde beşi yakalarsak elli hastayı teorik olarak getirmemiz lazım üç aylık süreç içerisinde. Eğer yüzde biri yakalarsak on hastayı getirmiş olmamız gerekir. İşte burada iki üç aylık süre, ortalama üç ay diyelim biz buna. üç aylık süreç içerisinde Gelen data sayısı aşağı yukarı bin, bin beş yüz, iki bin civarında geldiği için reklam bütçenize tabii ki bu bağlı. Kalkıp aylık beş bin, on bin, elli, yirmi bin, otuz bin lira reklam bütçeyle bu kadar data gelmez. Daha yüksek bütçelere yüz elli, iki yüz, üç yüz bin lira civarında reklam bütçelerine ihtiyacımız var. Bu kadar reklam bütçesini harcadık. Eğitim alan personellerimiz var. Bu insanlar müşteriyle doğru iletişim kuruyorlar, ulaşıyorlar ve ikna ediyorlarsa yüzde beşlik satış oranını yakaladığı takdirde ilk iki üç aylık süreç içerisinde ortalama olarak getireceği hasta sayısı otuz, kırk, elli civarında dönmekte. Bu daha da düşüyorsa eğer, örneğin siz ayda on hasta getirebiliyorsanız satış personelinize bir satış eğitimi aldıracaksınız. İkna kabiliyetini arttırma konusunda gerekli eğitimler aldıracaksınız ki satış oranları artacak ve daha fazla hasta gelecek. Çünkü bugün ayda kaç hasta getirimin cevabı aslında yaklaşık üç aylık çalışma sonrasında ortaya çıkıyor. üç ay içerisinde doğru reklam kurgularıyla, doğru sistem oluşturularak, doğru hedef kitleleri oluşturularak, çünkü daha önceki videolarda hep anlatmıştım. Kendi hedef kitlelerimizi oluşturmamız gerekir diye. Kendi hedef kitlelerimizi oluşturduk, doğru hedef kitleleri oluşturduk. Oluşturmuş olduğumuz doğru hedef kitlelerle, doğru şekilde bir organizasyonla bin, iki bin data aldığımızı varsayalım. Şimdi bin datada sizin satış personeliniz bu bin datada yüzde biri yakalaması gerekir. Minimumda değil mi? Yani yüzde birden bahsediyoruz. Zaten on hasta getirirsiniz. yüzde beş elli hasta demek. İşte buradaki matematiğin tam formülü budur. Reklam bütçeleri böyle olmalı. Satış ekibinin satış oranı da bu olmalı. yüzde birin altına iniyorsa satış ekibiyle ilgili çok ciddi bir aslında revizyona ihtiyaç olabilir. Çünkü yüzde bir çok korkunç bir rakam. yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş zaten bizim için alt limit. yüzde beş dediğimiz zaman artık kliniğin ya da acentenin bu konuda gerçekten artık iyi para kazanabileceği ve daha üst rakamlara çıkabileceğini öngörebiliyoruz. yüzde beşi yakalayan bir satış ekibi her zaman yüzde onu da görür. Çünkü yüzde beşi yakalamak demek bin datada elli tane hastayı getirebiliyor demek ki elli tane hasta getirebilen bir satış ekibi doğru bir satış ekibidir. Gerçekten çok çalışkandır, işine hakikaten sahip çıkan, kendi gelişimini tamamlamış ve bu konuda müşteriyle doğru iletişimi kurabilen bir satış ekibi demektir. Reklam bütçesini de kısmadığınız takdirde, yani doğru reklam bütçeleriyle az önce anlattığım reklam bütçelerinde harcandığı takdirde üç aylık süreç içerisinde genel ilk üç ay yapılanma süreci olarak bakalım. üçüncü ay itibariyle dediğim hasta rakamları da acentenize ulaşacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.